Baykuş TV ekranlarından herkese selam. Ben Koray. Bugün sizlerle bu ne? CSGO şeyde Strong'da katlayacağız. Evet, 4 doları katlayacağız. Strong. Evet, bugün çok video çektim. Depoluyorum şahsen. Nasıl diyeyim? Depolamam lazım. Evet. Aa, siyah. Gene mi siyah? Vay amma. Evet, Alin kırmızı giriyoruz. Bakayım. 1, 2, 3, 4. Alin kırmızı girmiyoruz. Tabii 100 kırmızı girek. Ya da yani girek ya. Şöyle 100 girek. Korkanın çocuğu olmaz değil. 100 kırmızı. Tabii ki de 100 kırmızı. Giremedim. Girdim. Ha, tamam. Kırmızı girdim. Abi çok siyah gelmiş ya. Bak kırmızı gelmezse ananı sikeyim. Ama alın girecektim ha. Keşke girseydim. Neyse 400 şey oldu. Bu ne ya? Ha. Bunları bilmiyorum. Tamam neyse. Şimdi bugün biraz katlayacağız. 4-10 dolar olana kadar katlıyoruz. 10 dolardan sonra çekiyorum. Abi tamam, bir iki el duralım. Bu video uzun sürecek. Bak şurada videonun dakikasını bulabilirsiniz. Okulların açılmasıyla birlikte tabi video çekmem zorlaşacak. Zorlanacağım. Green dedi adam. Abi kırmızı easy. Bence bak Rezal bunu 150 siyah gelecek. Bakayım. Siyah gelecek abi. Ben siyah diyorum. Ay. Bu arada chat'i de okuyorum adamların ne dediğini. Üf, çok kırmızı gitti da. Rezal kırmızı değil, bu siyah. Rezal. Ben niye çok Rezal diyorum ki? Neyse. Eğer güzel bir şey olursa çekiliş yaparız. Yapmak istiyorum. Cici. Aa, kazandım mı? Ama Rezal dedim. Evet. 50 kuruş 50 kuruş girdim, farkındayım. Haftaya daha büyük gireceğim. Nasıl diyeyim? 10 dolar girmeyi düşünüyorum. 10 dolar yani çok büyük değil biliyorum ama katlayacağız evet. CSGO'da çok bu kanalda çok bet göreceksiniz. Abi ben kırmızı diyorum ya. Kırmızı gel. Kırmızı gelecek. İnandım. Red incoming. Red incoming. Nah. Ben bu site hiç bilmiyorum. Double oynuyordum hep önceden. Abi şimdi. Hadi bir X gerek. 100 dolar kırmızı mı? Bakayım. Sonlarda gireceğim ya.
Kırmızı gireceğiz yani. Her türlü bugün battık. Kasa açılımında battım. 3 tane kutu açtım. Tabii jackpot'ta battım. Easy win, easy life. 5 dolar oldu. Geliyoruz 10 dolara. 10 dolar olsun. Bu video değil de öteki videoda çekiliş yapacağım. Evet. Videomuzun dakikası 3 olmuş. Şurada görebilirsiniz. Ben de cam kullanıyorum. Crack. Abi şöyle bir 20, ben bir yeşil deneyeceğim. 21 yeşil denedim. 20 kuruş. 20 kuruş gelse 2 dolar gelir. Yani. Abimle geceleri katlıyorduk da yazı. Şimdi evet envanter çöp oldu. Siyah geldi. Rainbow gelecek. Reza. Reza Rainbow gelecek. Abi şöyle 50 atayım. Tamam mı? Şunu da ben bir deneyeceğim yeşil. 10 gelirse 1 dolar gelir. Hadi bakayım. Simple. Let's go baby. Res. Dedim size. Gelecek dedim. Şimdi Rainbow geliyorsa şu 20'yi ben bir siyah atayım, 20 kuruş. Çok az oynadığımı biliyorum. Bu aralar böyle oynuyorum, kusura bakmayın. Abi kusurlar niye açık? Neyse sonra bakarım. Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar. O ara arkada açık kalsın. Aynen. Şimdi takas teklifleri. Bu envanter çöp. Gönderilen teklifler. Şimdi şöyle göstereyim. Bak görüyor musunuz? Bunlar gitti. Bunlar gitti. Bunlar şey. Bu çöp. Bu gitti. Bu gitti. Bunlar gitti. Bunlar gitti. Neler gitti neler. Bu gitti. Bunlar gitti. Yani görüyorsunuz. Ben siyah verdim. Abi res. Abi ben kırmızıya mı bas? Ne oldu az önce? Alo. Elim çarpmış. Şöyle görüyorsunuz. Ya oynuyorum bayağı kastım da. Evet şimdi. Kırmızı dedik. Rainbow'um tutacak mı? Rainbow'um tutmadı bu sefer. Olur ya. Bir şey, sıkıntı yok. Abi siyah geldi. Yeşil deneyelim. Hadi yeşil deneyelim şu 20'ye. Yeşil. Ben niye böyle düşük oynuyorum? Bir de kanalda video bulunsun diye oynuyorum. Hedefimiz 1000 abone. Hashtag ile çekilişlerimize katılabilirsiniz. Ben ne girdim? Bir yeşil girmeyi denedim. Yeşil hiç gelmiyor ya. Bak gelmeyecek.
YouTube'un yeni şeylerini de gördüm. Küfür etmek falan. Abi çok hızlı gittin alo. Abi sıkıntı. Arkadaşlar ben bunu part 1 part 2 diye devam ettirebilirim. 12 dakika bir çekim bu videoyu. Bugün olmadı bir jackpot atacağım. Nasıl kaybettiğimizi. Evet abi herkes siyah diyor. Ben bir elle bir kırmızı deneyeceğim. Kırmızı. Herkes siyah diyor, ben kırmızı deneyeceğim. O nasıl çok hoş bir mantık. Evet. Rolling. Ney what the fuck. Evet şimdi hemen risk mi? Risk alalım hadi. Yavaş yavaş başlıyoruz. Başlığım olacak bu videonun ya. Abi neyse. Simple. Simple. Selam simple. Abi siyah gelecek. Basamadım. Keşke bassaydım siyah ya. İçimden çok büyük böyle siyah gelecek diyor. Bağırıyor lan siyah gelecek diyor. Bak bağırıyordu içim. Reza kırmızı. Yani bir daha şey siyah gelirse bir tane daha siyah basacağım. Abi şu bir basabiliyor muyum? Basıyorum lan. Vay anasını satayım. <laughs> 10 kuruş gelir anasını. 14 katı geliyorsa 14 kuruş gelir. Dön lan. Biliyordum. 100 siyah. Evet, son videomuzun son şeyini yapak hadi. 100 siyah. Hadi bakalım sponsor ol bana. Coin flip var mı? Aa yokmuş. Rezal siyah geliyor. Bu siyah gelecek. Rezal. Rezim tuttu evet dur. Lan. Bravo. Tebrik ederim. Şimdi. Son bir tane giriyorum. Kırmızı giriyorum. Gireyim mi? Bence gireyim. Kırmızı gelecek. Bu da son olsun. Bu videoyu kapatırız. Yeni yavaş yavaş başlangıç serimizin birinci bölümü olsun bu. Sonra ikinci bölümünü çekeceğim. Abi kırmızı rez. Rezlerim tuttu. 3 kere rezim tuttu diye tahmin ediyorum. Yorumlar bu arada biraz kapalı kalacak.
Bezim tutmadı. Neyse arkadaşlar, bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet, şimdi 5 tane geldi lan. Neyse. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer video beğendiyseniz like'a, bize abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.